Günaydın, Colmar'dayız. Şafak operasyonu kıvamında sabah <laughs> erkenden Colmar'a geldik. Çünkü trenimiz yedi yirmideydi. Oldukça ucuzdu. O yüzden o treni tercih ettik. Bir de Colmar'da bir tam günümüz var. Aslında vakit geçirelim, değerlendirelim istedik. O yüzden yedi yirmi treniyle geldik. Trenleri kişi başı beş euroya aldık. Gerçekten ekonomikti ve Colmar'a ortalama otuz beş kırk dakikada sanırım maksimum geldik. Otelimize yerleştik. Otelimizi zaten gösteriyor olacağım. Ibis Otel'de kalıyoruz. Gayet memnunuz otelimizden de. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı mekanını çok çekemedim. Çok ayaküstü bir yerde. Her yer böyle, e, fırın gibi. Alıp herhangi bir yerden yiyebilirsiniz. İki kişi yedi euroya kahvaltı yapmış olduk. Şimdi biraz Colmar'ı gezeceğiz. E, gezerken de mutlaka nerelerde ne yapılır gösteririm. Hadi başlayalım. Hiç kimse yok. <laughs> Yine Avrupa'da erken saatlerde çalışmayı sevmiyorlar. Geç saatlerde de çalışmayı sevmiyorlar. Genel itibariyle on on birde başlayıp akşam beşe kadar falan çalışıyorlar. <laughs> O yüzden bu, bu geldiğiniz yerlerde dikkate almalısınız bence. Evet, meydanda Saint Martin Kilisesi var. Ee, etrafında böyle yine binalar var. Şu anda daha keşfediyoruz. Çok hakim değiliz. Genelde bir iki saat sonra daha hakim oluyoruz. Arkamda gördüğünüz bina Colmar'ın mimarisinin ilk örneği. Yani bu noktanın bu kadar önemli olma sebebi bu. Bu mimari buradaki gelişimin, e, bütün her yerin mimarisinin gelişmesi için ilk örnekmiş. Zaten bu bahsettiğimiz her şey yan yana. Yani kilise şuradaydı, az önceki ev, gösterdiğimiz ev oradaydı. Hemen yan yana bunların hepsi şöyle kilisenin etrafında dönen yerler. Herkes fotoğraf çekiyor. Biz de beğendik. Magnet alacağız her zamanki gibi. Bir tane hatıra bardağı alacağız. dört euro gibi görünüyor magnetler. Klasik. Bilmiyorum, bence Fransa bir tık pahalı geldi bize. Son sanırım en son gezimiz Prag, Budapeşte, Viyana olduğu için orada Prag'da çok ucuz ödemeye alışmıştık. Burada bir tık yüksek geldi bize. İçecek fiyatları, yemek fiyatları, magnet fiyatları hani bir ikişer euro, üçer euro oynuyor gibi. Ee, ama bilmiyorum, Paris'te böyleydi ama burada da böyle olmasını çok beklemiyordum.
Bakalım bugün ne kadara, nerede, güzel bir yemek yiyebilecek miyiz? Dün aç kaldık çünkü. Evet, yürüyene kadar geldik. Yani bir otuz saniye sonra da <laughs> yeni binamıza geliyoruz. Yani bu evlerin hepsinin ismi varsa ekranın alt köşesine mutlaka bu isimleri yazacağım. Burası aynı zamanda bütün e, Colmar fotoğraflarının olduğu, herkesin fotoğraf çekindiği o e, ünlü lokasyon. E, biz de hatta başka bir videoda şu arkadan yüksekten fotoğraf çekebilirsiniz diye görmüştük. Bilmiyorum çıkılıyor mu, belki deneriz şimdi. Bence mutlaka sabah erken gelin çünkü şimdiden bile çok fazla insan var. Yine de biz boş anları yakalayıp güzel fotoğraflar çekebildik. Belki örnekleri bulursam şimdi ekrana koyarım. Ama bu saat olmasına rağmen yine de etraf kalabalıklaşmaya başladı. Bence erken gelmekte fayda var. Bir de şu konumu çok beğendim. Yani bence şurada bir şeyler içilip buradan fotoğraf çekilinebilir oturduğunuz yerden. Eğer kalabalıksa bu taktiği de deneyebilirsiniz. Burada güzel bir kafe var. Bu hikayeyi hepiniz duymuşsunuzdur ama ben de tekrar edeyim istiyorum. Colmar'daki bu binaların e, kepenk demek istiyorum. Bunların adı nedir? Bu Colmar'daki pencerelerin içleri böyle boş kalp şeklinde. Yani aslında eğer boşsa bu evde bekar bir e, kadın oturuyor ve e, işte evlenme taliplerini bekliyor oluyor. Ama içi doluysa da artık bekar değil demek oluyor. O yüzden çoğu pencerede böyle içi boş objeler görebiliyoruz. Evet, fotoğrafların aslında en güzel çıktığı noktalardayız. Bayağı güzel. Burası Little Venice diye geçiyormuş sanırım. Ee, onu da birazdan paylaşırım. Evet, Le Petit Venice diye geçiyor. Fransa'daki Le Petit Fransa, burası da Le Petit Venice. Çünkü gerçekten böyle dereden e, kayıklar geçiyor. Biraz Venedik'i andırıyor. O yüzden adı Le Petit Venice. Tam fotoğraflık.
Le Petit Venice tam bu nokta. Çok güzel bir manzarası var. Burada oturacak birkaç tane restoran var. Ortadan da gondollar geçiyor. Burası da yine fotoğraflık. Az önceki yer de buranın aslında aktığı yer. Ama asıl Le Petit Venice burası. İki taraflı da çok güzel manzaralar var. Böyle nehir kenarında birkaç tane restoran var. Burası çok güzel. Şu an güneş de var. Güneş de var. O yüzden burada birazcık vakit geçiriyoruz. E, Colmar bitti galiba. <laughs> Çok güzel dolanacağız. Magnet alacağız. Akşam yemeği için yer seçeceğiz. Akşam yemeğine kadar da dolanacağız muhtemelen. Ama burası güzel. Beğendik burayı. Neymiş adı? Şurada başka bir şey yazıyor. Winstop. Burası da olabilir adı. Mekan buydu. Gayet güzel. İki kişi sekiz euro ödedik. İki tane şaraba. Gayet güzeldi bence. Bir de şu işaretler var. Bu işaretler aslında buranın popüler mekanlarına doğru ok işaretleri. Bunları takip ederek popüler mekanlara da gidebiliyorsunuz. Evet, böyle geziniyoruz şu anda. Vakit geçiriyoruz. Her yer çok güzel. Gerçekten güzel. Ee, bir şeyin eksikliğini hissettik. Sokak lezzeti gibi bir şey yok. Yani mesela şu an acıktık, yemek yemek istemiyoruz ama bir patatestir, hot dog'tur, herhangi bir şey göremedik. Mesela krem brûlée deneyecektik. Bir restoranta bizi almadılar. Yani yemek yememiz gerekiyor diye. Peki şu an krem brûlée deneyecek bir yer arıyoruz. Dün yediğimiz bretzeli çok sevmemiştik biliyorsunuz, tuzluydu. Burada da peynirlisini deneyelim dedik. Çünkü bence peynirlisi güzel olabilir. Öbüründe tadı güzeldi, tuz parçaları çok ağzımıza geldi. O yüzden bunu bir deneyelim dedik. Paul diye bir yerden ve bu Paul'daki kruvasanlar da çok güzel görünüyor. Hani kahvaltı için bizim sabah tercih ettiğimiz yer, yerin tam karşısı. Oradan da tercih edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Bakacağız şimdi tadına. Hmm, daha güzel. Biraz soğuk ama daha güzel.
Buradan alacaktık ya.
Hmm. Güzel. Bunu beğendim. Şurada da sıra var. Buradan da alabilirsiniz herhalde. Popüler bir nokta burası da. Bakalım mı şeylerine?
Hı, burada da var. Ama biz bir seksene aldık. Çok bir farkı yok. Şöyle bir mekandayız. Tam kilisenin karşısında. Güzel bir ortamı var. Fiyatları da normal. Her yerde olduğu gibi. Yani ekstra bir yüksek fiyat yok. Şöyle hızlıca çekeyim, siz bakın. Nehir kenarında bir yerdeyiz. E, restoranların çoğu ya altıda açıyor, hiç açık değil, ya da altıya doğru biz mutfağımızı kapattık deyip çok fazla yemek siparişi almıyorlar. Bir de Colmar çok küçük olduğu için sürekli bir kafeye oturma ihtiyacı duyduk. Yani sürekli bir yerlere oturuyoruz çünkü geziyoruz geziyoruz ve bitiyor. Yani Colmar için bir tam gün kesinlikle çok yeterli, fazla bile. Hatta akşam ne yapacağımızı çok bilmiyoruz. E, onun dışında fiyatlar ortalama. Yani Strasbourg'dakiyle aynı. Normal Avrupa'ya göre biraz bize yüksek geldi ama yine de ortalama, çok yüksek değil. E, çok fazla sokak lezzeti yok. Yani ya Alsas restoranları var, onlarda da domuz eti seçenekleri var. Domuz eti seçeneği olmasa bile bizim damak tadımıza pek uymadı. Şimdi bir şeyler içeceğiz, sonrasında da yemek yerine geçeceğiz. Bizim oturduğumuz yer tam şurasıydı. Bu Little Venice'in başladığı nokta. Buraya gidebilirsiniz. Yine sekiz euro ödedik. Çoğu yerde sekiz euro ödüyoruz iki tane içeceğe. Ama burası kapandı artık. Hem bunun içerisindeki o pazar yeri hem de o kafeler kapandı. Son masaları bekliyorlar. Şimdi biz de yemek yerimize geçiyoruz.
Krepçi ne iş yaptı be?
Evet ya, canım çekti.
Hala sıra var önünde.
Sabah beğendiğimiz restoranta yemek için geldik. Yani şu fotoğraf alanının hemen karşısında olan birinci restoran burası, ikinci restoran burası. Biz burada yemek yemeye karar verdik. Menüsü de şu şekilde. Bunlar klasik olan tarte flambés. Bunların hepsinde domuz eti var ama biz birini seçip domuz etini çıkartıyoruz. Ee, hep yerken bunu yapıyoruz. Bir de klasik şnitzel gibi menüleri var. E, menüsü bizim damak lezzetimize daha uygun geldi. Araştırıp geldik. Fiyatlar da bu şekilde.
Evet, iki kişi bunları yedik ve böyle bir ücret ödedik. Size de fikir olsun diye bırakayım. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Yemekten sonra da bir şeyler içtik. Artık otelimize dönüyoruz. Şöyle bir tur atalım dedik ama hiçbir şey yok. Sokaklar bomboş. Ee, o yüzden biz de artık otelimize dönüyoruz. Yarın çok erken saatte otobüsümüz var ve Basel'e geçiyoruz. Bir tam günümüz de Basel'de var. Evet, gecenin sonunda mikrofonun azizliğine uğramışım. İlk deneyimimde olduğu için mikrofonun kesildiğini fark etmemişim. Buralarda muhtemelen abone olmanızı bana rica ediyorum. Hem Instagram adresime hem de YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.